Merhaba arkadaşlar, bu da gerçekten güzel bir soru. Önce bir iyice düşünüp ondan sonra çözmenizi, çözemediğiniz takdirde de beni dinlemenizi isterim. Evet, ABCD dörtgeninin kenar orta dikmeleri K noktasında kesişmektedir. K noktası ile dörtgenin köşeleri doğrusal çizgileriyle birleştirilerek oluşan üçgenler şekil 1'deki gibi farklı renklerle boyanıyor. Ardından bu üçgenler kenarları boyunca kesildikten sonra üçü şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde KLM üçgeni elde ediyor. BAD açısı 66 derece olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi kenarlarının kenar orta dikmeleri K noktasında kesiştiğine göre biz şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada hemen şurayı dik çizdiğim zaman iki eşit parçaya bölüyorsa yani burada ikizkenar üçgenlerin varlığından söz ederiz. Buraya A dersem buradaki açıya A derim. Pardon, yanlış oldu. Buraya A dersem buradaki açıya A derim. Buradaki açıya B dersem buradaki açıya B derim. Çünkü tüm hepsi için aynı şey geçerli. Burası C, burası C ise şöyle diyelim hemen. Buradaki açıya D dediğimizde buradaki açı da D olsun. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz? Hemen bakalım. BAD açısı dediğimiz BAD, BAD. Yani A artı B'ye ne demiş oluyoruz? 66 derece demiş oluyoruz. Bu birinci denklem. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceydi. 2A, 2B, 2C, 2D'nin toplamı 360 ise A artı B artı C artı D'nin toplamı nereye eşit oldu? 180'e. Buradan A artı B değerimiz 66 ise C artı D değerimiz 114 derecedir. Elimizdeki veriler şu an bunlar. Şimdi C, C, şuraya C, C dedim. Buraya C, C, şuna D, D dedim. Buradan sonra ikizkenar üçgen olarak mavi şekle baktığım zaman buraya A, buraya da A demiş oldum arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne var elimizde? Bu üçgenin iç açıları toplamına bakabilirim. Buradaki üçgenin iç açılarından yani iki tane iç açının toplamı bir dış açı dersem 2C eşittir D'ye çıktı. O zaman şuraya dikkat edin. Buradaki şekle bakarsanız C artı D değerimiz, burada C artı D değerimiz 114 dereceydi. D yerine 2C yazarsam, buraya 2C yazarsam 3C eşittir 114 oldu. 36, 37, 38 mi yapar? C dediğimiz yer 38 olacak o zaman. C dediğimiz yer 38. Tamam, C'yi bulduk. O zaman D dediğimiz yer 38, 38, 76 derece olarak geldi. ABC açısı B ile C'nin toplamı lazım. B artı C nedir diye soruyor. Bundan sonra C'yi bulduk, D'yi bulduk. C'yi biliyorum, D'yi biliyorum. Başka nereyi bulabilirim?
Şuradan üçgenin iç açıları toplamından 2A, bakın 2A artı C artı D'nin toplamı 180 dereceydi. C artı D'yi ne bulmuştum ben? Şurayı 114 olarak bulmuştum. 2A eşittir 66 ise A değerimiz 33 olarak geldi. Demek ki B değerimiz de 33 olarak geliyor. Bizden B artı C'yi istemiş. B artı C'yi istemiş. B değerimiz 33. C değerimizi kaç bulmuştuk? Hemen şuraya bir yere yazmıştım. C değerimizi de 38 olarak bulmuştuk. Arkadaşlar topladığımızda 1, 71 olarak gelmiş oluyor. Cevabımız burada C şıkkı çıkıyor. Güzel bir ÖSYM sorusu olur bu aslında. Baktığınızda güzel bir ÖSYM sorusu çıkar buradan arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu soruyu da çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.